Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün pizza dükkanından gördüğünüz gibi 1810 tane pizza dilimim var ve bunların hepsini harcayacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce istersen kanala abone olabilirsin, istersen de videoya like atabilirsin. Senin canın sağ olsun canım arkadaşım benim. Sikin sağ olsun. Hatta o zaman videomuza hemen geçelim. Öncelikle arkadaşlar dünkü attığım Brawl Stars yanında dünkü attığım ondan önceki attığım Brawl Stars videoları fazla izlenmedi. Lütfen onu izlerseniz sevinirim. Bakın atıyorum, uğraşıyorum ama izlenmiyor. Bakın niye böyle, şimdi kendimi sikeceğim. Neyse. Kendimi sikmeyeceğim. Devam ediyorum videoya. Şimdi bakın benim 1810 tane pizza dilimim var arkadaşlar. Bugün Pizza Planet'ten efsane kostümler alacağız. Yani bildiğiniz arkadaşlar, birinci alacağım kostüm kesinlikle virüs 8 bit, antivirüs 8 bit arkadaşlar. Niye alacağım bunu? Hem değerli arkadaşlar, yani nasıl desem yılda bir kere gelen bir kostüm, hem de güzel bir efsane bir kostüm bana göre. Eğer pizzam da yeterse arkadaşlar virüs Charlie almaya çalışırım. Bence yetmeyecek çünkü bu da güzel bir kostüm ama arkadaşlar 8 bit virüs daha değerli olduğu için onu alacağım. Bir de arkadaşlar diğeri de alacağım kostüm Fan Guardian kostüm arkadaşlar, gizemli bir kostüm. Bunu da bildiğiniz gibi arkadaşlar beleş alacağız ya. Vallahi elmas yerine beleş alacağız. Ben de inanamıyorum ki aman koyayım. Bu da bence arkadaşlar güzel, güzel bir gizemli kostüm. Yanında da 200 mücevher ve rastgele bir hediye var. Bir de spreyimiz var işte, bunları alacağız. Bakalım geriye kaç pizza dilimimiz kalacak. Eğer pizza dilimim yine arkadaşlar, yani pizza Planet bitene kadar kalırsa yine güzel kostümler almaya çalışacağım. Şimdi bir dükkana gelelim, dükkanda bir şey var mı ücretsiz? Bu ne oğlum, bildirim geliyor. Bak YouTube bildirim getirme böyle şeyler. <clears throat> Ücretsiz bir şey var mı? Yok, bunu almışız. Bu son günü bekliyorum var ya. Başka bir şey yok herhalde. Oo, Draco'nun efsanevi kostümü gelmiş. 254 elmas. Ben fakirim amına koyayım. 104 elmasım var. <clears throat> Neyse, başka burada ücretsiz 15 altımız var. Başka da bir şey yok zaten. O zaman pek fazla da boş yapmadan, çok boş yaptık. Şöyle Brawl Pass'te bir tane Stray var. Onu açmak istiyorum. Belki bize şans getirir. Haydi bakalım. Bu ne şarkı amına koyayım lan? Vallahi arkadaşlar değişik bir şarkı geliyor ama neyse siz takmayın. Stray'den zaten Ender yazıyor amına koyayım. Bir bok vermiyor. O zaman hemen geliyorum buradan 8 biti 810 pizza dilimini alacağım. Niye böyle pahalı alıyorum arkadaşlar? Çünkü etkinliğin bitmesine 4 gün var. Yani belki indirimle gelmeyeceği için kaçırabilirim. O yüzden ben şimdiden alayım dedim. Bazen şöyle mega fırsattan hiç görmedim arkadaşlar. Mega fırsatta yani bekleyemem artık, etkinlik biterse yarrağı yerim çünkü. Ben hemen şuradaki 8 bit kostümünü hayırlı uğurlu lan denemedik aslında, deneyelim mi? Yok ya, denememize sonra deneyeceğiz arkadaşlar maçlarda. Alıyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Antivirüs 8 bitimiz, siber savaş, of. Vallahi efsanevi kostüm, 300 taşlık kostümü bildiğiniz beleşe aldık ya. Şimdi seçe bastım. 200 altın, 250 DP katlayıcı, yeni oyuncu simgemiz ve bir de o rozetleri efsane. Oğlum kaç tane rozet vardı arkadaşlar? Oyuncu profili o efsane oldu vallahi. Güzel, bu kostümü aldık. Kaç? 1000 pizza dilimimiz kaldı.
Hemen geliyoruz ve buradan da arkadaşlar 690 pizza dilimine Fang Guardian'ı aldım. Bu da o yeni sprey. Oyuncu simgesi ve işte rozet mozet açıldı ve yeni kostümümüz Fang Guardian, hayırlı olsun arkadaşlar. Bu da güzel bir kostüm. Yani bunu da bildiğiniz beleş aldık. Bu da 199 taşlık bir kostüm. 10 numara oldu. Fang'de zaten güzel bir kostüm yoktu. En azından bulduğumda şimdi seçi basıyorum ve 200 de mücevher. Aa, hadi bakalım. İnşallah bu kutudan bize bir efsanevi verir. Ender, Süper Ender, Süper Ender verdi. Hay böyle şans. Neyse sıkıntı yok. Ve geriye kalan 310 pizza dilimimiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde kostümlerimizi aldık. Hemen denemek istiyorum şöyle. İlk başta 8 bitle oynamak istiyorum. 8 bit neredesin? <clears throat> Bulabilsem buldum. Aynen öyle, antivirüs 8 bit arkadaşlar. Zaten bende klasik 8 bit var. Bu da bok gibi bir kostüm amına koyayım. Bildiğiniz Ender kostüm. Ben hemen şunu almak istiyorum. Alalım. Hemen tek hesaplaşmada da deneyeceğim şöyle. Bu arada ben şu şampiyon mücadelesinde de 2 tane tek kazanmışım amına koyayım. Bok gibi oynuyoruz. Neyse. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu yine dışarıda çekiyorum. Hem de yağmurlu havada çekiyorum. Bana acıyın bakın, o kadar götüm dondu amına koyayım. Ya oğlum bu şarkı ne lan? Arkadaşlar herhalde bunlar ne oluyor lan? Vallahi arkadaşlar bunlar çıldırdı amına koyayım. Neyse biz onları takmayalım. Anırıyorlar amına koyayım. Sikişiyorlar mı ben de anlamadım. Şöyle kostümü deneyelim. Atışları, uf, atışları efsane. Bakalım öldürme efekti nasıl arkadaşlar. Lan ne oluyor amına koyayım? Arkadaşlar vallahi ya. Şey kit alabilir miyiz? Hadi. Hadi. Lan Piper sen. Oğlum sen niye benim killimi çaldın? Sen niye benim killimi çaldın? Kaliteli arkadaşlar 10 numara bu arada. Kaçma. Kaç. Lan. Kolsuz olduk. Kolsuz olduk ve aldık. Uf. Aa, bu arada pahalı aşağı modeli arkadaşlar. KO diye bir yazı çıkıyor. Oğlum bunlar niye şarkı söylüyor amına koyayım arkadaşlar ya. Vallahi ya. Çıldırdılar herhalde. Bir kişi parti ananı sikeyim. Vallahi sikti. Vallahi sikti arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Burada Kapkut'tan bildirim geldi. 5. çıktı. Bir şey olmaz. Canımız sağ olsun. Kostüm güzel bir şekilde denedik arkadaşlar. Bana göre efsane bir kostüm. Hem öldürme efekti olsun hem kazanma animasyonu kayıp. Vallahi 10 numara bir kostüm arkadaşlar. Katalogdan da bir bakalım. Gözüküyormuş. Şöyle şuna bir basalım. Lan şuna niye basıyoruz? Dükkana gelelim. <clears throat> Bak harbi bunları sikeceğim ya. Of, bu ne amına? Bunlar niye anırıyor amına koyayım? Neyse arkadaşlar siz yine takmayın orayı. Şöyle katalogdan efsane kostümlere geliyorum. 4 olmuş ve 8 bit kostümümüz burada, güzel. Gizemliye de gelelim. 6 olmuş ve Fang Guardian. Şimdi bunu hemen oynayalım arkadaşlar. Fang'imizle oynayalım. Fang de zaten direkt burada. Ahtapot Fang varmış lan. Ama bu da güzel de bu daha iyi ya. Bu daha iyi arkadaşlar vallahi. Hemen şöyle bununla da oynamak istiyorum. Bakayım şunun bir rozetinin var mı filan. Rozeti zaten var da normalde şöyle bir koyalım.
Şöyle bir koyalım. Uf, rozeti de efsane, hemen şöyle denemek istiyorum. Tek alışmadı. Hadi bari şundan bir win alalım. Dördüncü çıkalım en azından. Bu arada arkadaşlar sizde hayat nasıl gidiyor? İnşallah benim gibi bok gibi bir hayat yaşamıyorsunuzdur. Neyse çaktırmadan like at da, tamam mı? Çaktırmadan like at bak. Lütfen. Yoksa kendimi burada sikeceğim. Şimdi şöyle geliyoruz. Fang Guardian'ımız emoji atalım. Of. Bakalım. Uy baba bu atışlar ne böyle? Fang'in en güzel kostümlerinden arkadaşlar. Vallahi 8 bitle Fang'in bu kostümü arkadaşlar hayal ettiğim kostümlerden. Şöyle orada bir Chester var. Chester Reis. Lan. Oğlum bunlar ne oluyor lan böyle? Chester'la Colt birbirini yediler. Neyse sıkıntı yok. Orada ne var? Rico. Rico. Rico gel buraya reis. Reis gel buraya, uğraştırma beni hadi. Ultisi var. Bir şey yapamaz, merak etmeyin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben herkesi domaltıyorum. Ananı. Bu ne oğlum? Bak bak arkadaşlar ya. Burada bir kar var onu aslında. Vallahi domalttım, domalttım, güzel. İlk dörde kaldık. Şu Rico sıkıntı ya. Özellikle oğlum seni domaltacağım. Leo bizi domalttı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adam ultisini kullandı sonunda. Neyse güzel. Bu arada dördüncü olduk bu arada. Artı 5 kupamızı aldık. Görevi de tamamladık. Güzel bir şekilde. O serimiz vardı. Efso ver. Efso. Efso ver ya. Efsanevi niye vermiyorsun be reis? Efsanevi niye vermiyorsun? Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bir Brawl Stars videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Sizlerle beraber bu videoda arkadaşlar bütün pizza dilimlerimi harcadım. Güzel bir kostümler aldık. Birincisi hemen size şöyle göstereyim. Efsanevi antivirüs 8 kostüm arkadaşlar. Rozetleri falan var mı? Of of efsane. İkincisi de arkadaşlar zaten Fang'in Fang Guardian kostümü. Güzel bir kostüm. Bu da bayağı güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şarkı, bu orospu çocuklar hala şarkı söylemeye devam ediyor. En azından ben videoyu hemen bitireyim de size de ses gitmesin. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.